Akvaryum Gurmesi'nden herkese selamlar, sevgiler, keyifli hobiler dostlar. Bir videomuzda daha karşınızdayım. Videomu birazcık geç yayınlayacağım sanırım ama buradan tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Şimdi geçen videomuzda sanırım neyden bahsetmiştik? Su arıtma cihazı almıştık. Su arıtma cihazımızla bu videomuz için su değişimi yapacağımı söylemiştim. Şimdi şöyle gördüğünüz üzere su değişimi yapmadım bu akvaryumlarda. Ama arıtma cihazımı bağladım. Gerekli kişilerle görüştüm. Suyun denemesini de yaptım. Herhangi bir problem vesaire hiçbir şey yok. Su değişimini yapacağız. Akvaryumun küçük bir bölümünü size göstereceğim. Hani su akışını vesaire diye göstereceğim böyle. Onun haricinde geçen videolarda samplı pipodan bahsetmiştik. Samplı pipomuz güzel çalışıyor. Şöyle ona ek olarak ne yaptım? Şuraya çatappa yaprağı attım. 2 tane daha fazlasını atacağım. Ama şu konuda bir sıkıntı var. Şimdi ben Purigen kullandığım için çatappa yaprağı atacağım. <laughs> Ama acaba Purigen bu taninleri tutuyor mu? Yani tanin dediğim hem suya renk veren hem de bazı mineral mi diyeyim? Bazı mineral salınımları yapan bir malzeme olduğu için şimdi renk olarak bir şey değiştirmeyecektir muhtemelen. Çünkü renk pigmentlerini tutuyor diye biliyorum Purigen'i. Çünkü kendi sitesinde böyle bir açıklama yaptığında sadece renk olan pigmentleri tuttuğunu, taninlere zarar vermediğini söylemişti. O yüzden ben de birazcık çatappa yaprağı vesaire atmayı düşünüyorum akvaryumu ilerleyen zamanlarda. Onun haricinde yapacağım birkaç bir şeyden bahsedeyim. Daha sonrasında bir su değişimi yapacağım. Videoyu sonlandıracağım. Hani su değişimi de yapmamın sebebi bir önceki videoda söylemiştim. Hani böyle böyle geliyor vesaire diye. En azından onu da yapmış olayım. Şimdi bu akvaryumda gördüğünüz gibi yapmak istediğim değişiklikler şu: tilki kuyrukları serbest yüzüşte. Bu şekilde de bunlar büyüyüp gelişmeye devam ediyor. Fakat çok böyle dağınık duruyorlar. Bu dağınık durmasını sevmiyorum. Ayrıyeten ben şu ortadaki işte kök gayet güzel duruyor. Üzerindeki Anubias da yerini çok sevdi. Çünkü aldığımda 4-5 yaprak vardı. Şu an 7-8 yaprak var. Üzerinden çok bir zaman geçmedi bu arada. Ki Anubiaslar büyümesi zor bitkilerdir. Gelişimleri güzel devam ediyor. Şu öndeki yosun olsun. İşte Christmas mıydı? O yosun. İşte şurada daha sonra aldığımız Java Moss'lar falan güzel gelişim gösteriyor. Sesiflora falan da çok iyi. Ama sanki elimde yani sanki beni rahatsız eden bir şey var. Şimdi benim elimde birazcık Black Flame dallardan var.
Şimdi onlarla belki ilerleyen videolarda buraya bir tasarım yapabilirim. Farklı bir tasarım yapabilirim. Bitkileri birazcık daha toparlamak istiyorum. Nasıl bir şey yaparım bilmiyorum. Kafamda bir şey yok ama yapmak istiyorum. Çünkü biraz daha şık, biraz daha güzel dursun istiyorum. Ben normalde sade akvaryum severim ama şu an bu akvaryum çok karışık geliyor gözüme, rahatsız ediyor beni. Öyle bir şey yapacağım sanırım. Bu akvaryumda sadece su değişimi yapacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Onun haricinde, buranın tasarımı haricinde bir sonraki videomda şöyle bir şey yapacağım. Size hemen göstereyim. Şimdi şurada gördüğünüz gibi şimdi şu yavruluğu aldım. Şurasını <laughs> kapatmıştım ben çıkmasınlar diye. Şu yavruluk aldım ama şu an bir işe yaramıyor. Şimdi şuradaki dişiyi çekebilirsem size. Dişi dolu ama ne olur ne olmaz diye doğum anını görebilirsem direkt yavruluğu alacağım. Şu an doğum gibi bir olayı yok. Onun haricinde şu küçük yavrularımız var. Bu yavruların bir sonraki videoda olabilir, bilmiyorum, veya bu videoda su değişiminden sonra bu yavruları yakalayıp dişi erkek olarak ayıracağım. Dişi erkek de belki merak eden arkadaşlar olur. Yakından çekebilirsem. Bakın şimdi. Şunlar erkek. Dişi erkek olduğunu nasıl anlıyorsunuz biliyor musunuz? Bu ikisi erkek mi? Evet, erkek. Şimdi videoda da ben de videodan baktığım için çok odaklayamıyorum. Şimdi bu da erkek. Bir tane dişi göstersem size. Şu dişi mi? Odaklayabilirsem. Evet. Bu dişi. Mesela bunun dişi olduğunu nerede anlıyorsunuz? Çünkü karnının arkasında bir siyahlık var. O siyahlık sadece dişilerde olur. Erkeklerde olmaz. Bunda mesela odaklasın. Bunda mesela yok. Bunda da yok. İşte. Yani bunları ayıracağım. Bakmıştım zaten çok fazla bir dişi yok. Hemen hemen kafa kafayadır. Ya şurada var bir tane. Mesela. Nerede o? Şurada iki tane vardı yavrulukta. Şurada var bir tane, dişi mi erkek mi? O da muhtemelen erkektir. Bir kısmını buraya atacağım. Diğer kısmını şu aşağıdaki tanka atacağım. Muhtemelen dişileri aşağıdakine, erkekleri yukarıdakine atarım. Çünkü yukarıdakini daha çok izliyorum. Şöyle o akvaryumda bir dip çekimi yapacağım. Az önce gösterdiğim Lepistes akvaryumunda. Şuna da maşallah. Bu bir erkek sanırım. İlk cinsiyeti belli olan balığım bu. Bu da videoda küçük duruyor ama 8-9 santim falan. Hani artık damızlık altı mı diyeyim? Damızlık altı bir boyda yani. Ama ona eşdeğer dişim yok. Şuraya da yemlemiştim, oraya düştü. Bayağı geziyorlar. Onun haricinde değişik bir şey yok. Ben dediğim gibi şimdi bir akvaryumlardan su çekeceğim. Daha sonrasında belki lepistesleri dişi erkek ayırırım. Size küçük bir su değişiminden öyle bir kare gösteririm.
Daha sonraki videomda da böyle bir tasarımsal değişiklikler yapacağım. Sadece bu akvaryuma değil, onu söylemeyi unuttum. Şunu da söyleyeyim. Bu akvaryumu değiştireceğim. Bu akvaryumda büyük bir değişiklik yapacağım. Şimdi geçen bir tasarım gördüm ben. Nerede gördüğümü söylemeyeyim şimdi. Ya buna şöyle bir şey yapacağım. Buna beyaz bir dere kumu istiyorum dibine. Onun üzerine şu taşlardan, ama tam olarak böyle değil. Yuvarlak böyle güzel taşlardan. Sadece şu orta bölüme bir tasarım. Onun haricinde bitkileri falan birazcık düzenleyeceğim. Çok sade, şık, güzel bir tasarım düşünüyorum buna. Çünkü çok böyle sade kaldı bu. Ya bu akvaryumu biraz daha güzelleşsin istiyorum. En azından kum falan koyalım. Böyle değişik bitkiler eklerim. Belki gül bitkisi eklerim. Ayrıyeten buna bir aydınlatma söyleyeceğim. Bitki aydınlatması. Gül bitkisi falan da diktiğim için böyle kızarır falan, güzel bir görsel olur diye düşünüyorum. Söyleyeceğim aydınlatma da daha önce zaten almıştık şu. Yine Orion LED'in 50 santimlik aydınlatması buna yeterli geliyor. Sesifloralar <laughs> bayağı gelişti. Burada da gelişimini gösterecektir. Fazlasıyla işimizi görecektir. Dediğim gibi böyle. Ben şimdi videoyu keseyim. Şu dip çekimini falan yapayım. Şuranın işte suları eksilteyim. Daha sonra su dolumunu yaparken size küçük bir bölüm çekerim. Ondan sonra videoyu sonlandırırız. Su değişimi videosu isteyenler, daha doğrusu arıtma cihazından nasıl kullandık, verim alabiliyor muyuz falan diye. Hem onlar da bir görmüş olurlar. Benim için de bayağı bir kullanım kolaylığı oldu zaten. Öyle. Ben şimdi bir su değişimine başlayayım. <laughs> Hemen geleyim. Evet, şimdi dostlar su değişimine başladım. Mikrofonum vesaire takıldı. Kusura bakmayın sesim kötü geliyorsa. Şimdi ben bu çıkışa aldığım sudan direkt şu kadar, şu hızla bir su dolumu yapıyorum. Aşağıdaki tankımın da üçte birini çektim. Daha sonrasında bununla beraber dolduracağım. Dediğim gibi yani şu akış hızı şu şekilde. Ben suyunu zaten test etmiştim. Suda bir sıkıntı vesaire herhangi bir şey yok. Bu da böyle bir kullanım kolaylığı benim için. Bakalım tekrar suyunu değiştirdikten sonra zaten size akvaryumu gezdiririm. Evet dostlar, ben şimdi su değişimini yaptım. Su değişimini yaptım ama şurada <laughs> parmağım gözüküyor. Ya ben hızımı alamadım. Daha sonra tasarımda da bir değişikliğe gittim ama kayda alamadım. Kayda neden alamadım biliyor musunuz? Tam başladım, kayda alacaktım. Şu bizim Java mosslarımız yok mu? Onu ayırayım derken sanırım misinayla parmağımı kestim. Çok büyük bir kesik değil ama şimdi işte elimi akvaryuma vesaire sokamadım. Tek elimle yapmaya çalıştım. Tek elimle hem işte kamerayı tutayım hem de burayı düzenleyeyim gibi bir şey olmuyordu. Zor yaptım zaten. O yüzden çekimini yapamadım. Kusura bakmayın.
Onun haricinde ya yaptığım değişiklikleri zaten böyle 3 aşağı 5 yukarı görüyorsunuz. Yukarıdaki kabı da aldım. Normal serbest yüzüşe bıraktım bu arada şeyleri. Su marullarını şöyle. Şimdi şöyle bir tasarım yaptım. Buradan tilki kuyruklarını komple aldım. Hepsini aldım. Ne yaptım? Buraya koydum. Burada şimdi bunlar yine serbest yüzüyor. Şu yavruluğun içerisine de diğer kalan parçayı aldım. Bir kısmını kırdım zaten. Kırmak zorunda kaldım. O şekilde diğer akvaryuma bir değişiklik yapamadım. Hatta ona dip çekim bile yapamadım. Onu da en kısa zamanda yarın falan yaparım. Dişi erkek ayıramayacağım o yüzden. Normalde ayıracaktım başlamışken bitsin diye. Ama olmadı. Böyle bir tasarım yapmış oldum. Yine üzerinden geçeriz. Arıtma cihazına gelince şu an balıklar gayet sağlıklı, güzel bir şekilde yüzüyorlar. Sadece bakteri kültürü ekledim. Su değişimi yaptıktan sonra onun haricinde hiçbir şey eklemedim. İşte su düzenleyici vesaire kullanmadım. Sadece bakteri kültürü kullandım. Yine nasıl bir şey var. Test falan yaparım tekrar. Su testi yaparım. Size merak eden arkadaşlara söylerim. Yine bahsederim, değinirim. Bu da böyle olmuş oldu. Ufak tefek değişikliklerimiz diğer küçük akvaryumda da olacak. Bakalım onu inşallah umarım kayda <laughs> alabileceğim. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Onun da bu videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş olalım. Bu kısmı çekemedim. <laughs> Tekrardan kusura bakmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese keyifli hobiler. Hoşçakalın dostlar.